Dündarlı kasabası. Niğde Dündarlı kasabası. Çok güzel, şahane bir suyu olan ve karpuzu üç dakikada çatlatan bir ee, su. Dündarlı Meydanı burası. Evet. Vatan sevgisi meydanı. Evet. Buralarda meydandır. Ve akan su, kükreyen su, dağdan gelen ve harıl harıl akan, şarıl şarıl akan, oluklarıyla beraber şırıl şırıl akan ve çok güzel, değerli ve kaçırılmaz bir su. İçmelere doyurmayan, evet, içebildiğin kadar iç. Hiç dokunmaz, hiç. Evet. Şırıl şırıl akıp ve öküzle valibe, öküzle dedikleri bir su burası. Evet, akar böyle şırıl şırıl pırıl pırıl tertemiz akar, dağdan geliyor ve şahane bir suyumuz bu. Dündarlı kasabasının meşhur bir suyu bu. Evet. Selvi ağaçlarımız. Evet. Güzelce gök olan bir de karşımız dağımız, toroslarımız, evet, yeşilliklerimiz, akan şırıl şırıl suyumuz. Ne de güzel bir manzarası güzel olan, çifte minaresi olan, evet, bir camimiz burası da. Evet. Bizim köyümüze on bir kilometre olan bir Niğde'ye bağlı bir kasaba. Güzel, hoş, şahane.